Başlayacağım böyle oyuna yemin ederim ya. Bak 9-0 gidiyorduk. 9-0 gidiyorduk. Oyun böyle eşleşmeler attı. Hele şuna bak. Şu balon döngüsünün hangi versiyonu böyle? Allah için söyleyin ya. Hangisinde evrimli valkür bir de felaket var? Hangi balon döngüsünde var bu? Şu de şunlara zaten konuşmuyorum ya. Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Yalan böyle oyun olmaz olsun. Niye bizi kim başlattı buna? Nereden biliyorsun? Allah'ım muhafız. Lan zaten düşesimiz var ya. <laughs> Mükemmel.
Just sharpening my knives.
Yalnız aynen. Goblinleri var sadece elinde. Hadi. Lan buna yetişir de keser mi kesmez. Tamam, arkasına duvar yıkıcı gelmez en azından. Çıldıracağım yemin ederim ya. Abi iksir golemi atıyor. İkisinde de bir yıldırım. İki tane büyü. Hayır bir de oklar böyle. Tam çeteye göre, öfke de tam yarasaya göre. Felaket atıyor, felaket atıyor. Çarpmam yok ki. Ah be, oradan haydut'u zıplatsaydık ne güzel olurdu. Tamam, bunun son kartı ne ya? Son kartı neydi bunun? Çift büyü değildir. Ben de oynuyorum bu desteği de. Heh, evet evet bu. Neye bravo. Tam bir saniye oklara çıktı. Oklara çıktı ya. Evrimli yarasalar mahveder şimdi onları. Aynen, çok güzel gördük.
Şu arkadaki mızraklar çalışmasın. Oklar çok önemli bu eşleşmede. Oh be, maç yendik sonuçta, 10 galibiyet olduk ha. Şükür. İyi oyuncu diyelim. 3 taç. Tamam, vermedi de. <laughs> Neyse, fişekçiyi atmasaydı bari en azından saldığını düşündüm. Şimdi neyse. Bir şey demeyeceğim. Sus, zaten sinirliyim. Neyse, en azından neyse, dillendirmeyeyim ya. Ben bunları hep Fatih diye okuyayım. Birkaç tane var böyle. Fatih diyenik. Vuruyor mu acaba? Bu açı daha yavaş vuruyor ya, bakalım. Şu an satmış da olabiliriz maçı ha. 7 iksir attık öylesine. Aynen. Of of ulan oyun. Şöyle oklar kullansan oraya ne güzel olur ha. Yok diyor, ben diyor illa bu atakta diyor kötü şeyler yapacağım diyor. Bak. Pisleşeceğim ama. Yemin ederim pisle. Şu gülen Kadir abi değilse ben hiçbir şey bilmiyorum ha. Şu yan tarafta gülen. Yemin ederim Kadir abi ha. Alay ediyor benimle 2 saattir. Son iki kartından biri kesin yıldırımdır lan bunun. Bak. Sen dur, sen dur. Bas nesi var? Ulan elektro ejderi var. Atar mı? Yok. 3 taca gelecek abi. 3 taca gelecek ya. Salsın bari orayı. Yok. <laughs> Of. Tamam, oraya iksir elektro ejder atsın. Yok. Bir saniye. Kaçırdı. Yani kaçırmış olması lazım. Ya hayır hayır. Kapan kapan. Kraliçe. Çok iyi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bir saniye. Nesi var? Elektro ejderi çıkarsın oraya. Ya yarasalar da çıkarmaz ama. Çıkarsın elektro ejderi lütfen ya, lütfen ya. Hadi. Abi yok. Kesin elektro ejder atacak. Kesin. Yok, gitti maç. Elektro ejder atacak ki. Bizim 3 taş atmamız lazım. Hayır hayır. Sakın prens, sakın prens oraya gitme, aynen. Çok güzel. Ha.
Okları var mı? Haydut haydi. Haydut. Haydut. Oklar attım haydut. Haydut. Vur. İşte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Şuna bak. Şuna bak, şuna bak, şu maça bak. Şu antileye bak. Oh. 10 saat tokmaklardım bu arada ben buna. <laughs> Şuna bak arkadaşım şey. <laughs> Bu arada Kadir abi demiş arkadaşımmış. Dostluk savaşına çağırıyor da dur. Of. Hadi bir maç daha. Bol şans diyelim, düşesi var. Oynamayacak herhalde. <laughs> Dev. Of. Kesin dev oynuyor. Aynen. Nikoko. Prens. Abi niye prens attık? Önemli kart çıkarmamalıyız. Önce o hamle yapmalıydı. Yapma. Prens atarsa şu an önüne veya dev atarsa çok pis zarardayız. Yo tamam. Eyvah. Oduncu ölmeyecek. Oo, çok kötü oynuyorum. Çok çok kötü oynuyorum. Kraliçe yıldırım var mıdır bunda? Var. Eyvah vardı bunda. Atacaksın mı? Atağı yavaşlatır ama. Başka bir şey mi bekliyor? Özelliğimi basmayacağım. Yok, yıldırımdan çıktı bu arada. Aynen. Ho, öfkeyi de attı. Bir saniye. Ya bombacı çok bozdu bizi. Çok çok bozdu bizi. Şimdi bir saniye, atabileceği bir şey yok. Oduncu bir iksir daha lazım oduncu için. Hem hızlı keserler. Çok güzel. Sağlam yakaladık. Yarası atmıyorum. Aynen kuleyi aldık zaten. <laughs> O çok kötü oynadı bu arada. 8 iksir büyüye verdi köprüde. 1 x'teyken yani. 12 galibiyet yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi iksirimiz de daha önde. Ama ben duracağım. <laughs> Bekleyeceğim. Tamam, oradan geliyor. Yıldırımı kullansın. Kraliçenin yanına hiçbir şey atmayacağım.
Ya bir özellik basalım. Atmazsa. Aynen, güzel oldu. Güzel çalıştı. Tamam, öfke aynen. Geldi, çarpma da gelecek şimdi de. Şöyle haydutla oduncuyu diğer tarafa çekelim. Tamam, güzel güzel savunduk. Adam çok anti bu arada, öyle bakmayın. Adam hata yaptığı için yeniyoruz şu an. Şöyle Mega ile zıplatalım onu. Zaten aynen öfke kullandı. 7 saniye. Oh çok. Oh güzeldi. İyi oyuncu diyelim. Kaç? 11, 12 olduk mu? Yani 12 olmuşuz. Bakalım. İşte değişim atladık. Keşke atlamasaydık. Şöyle bir saniye. Yok, maçta. Dedim arkadaşımla vs atarız. 10. galibiyet maçı, hadi bakalım. Ndombele. Yani Türkse eğer ironik olacak biraz. Sen havan mısın? Havan mı oynuyorsun? Oha, çok güzel. Güzel büyücü attı. Biz ne masum masum desteler bekliyormuşuz ya. Bu ne? Ne yaptık biz lan? Niye bu kadar iksir zararımız var? Yok artık. Oraya ne atacak acaba? Sağ tarafa. Yok. Güzel, oraya da bir şey at. Buzcu mu atacak ortalarına acaba? Oo. Güzel. Diyeceğim yok, yine fazla iksir karında değiliz. Allah'tan vurmadı buzcu yani, bir zahmet. Bu arada yenileceğiz kesin bu maçta ya. Defansı çok güçlü. Son iki kartı ne acaba? Lan yine yıldırım olmasın da. Çok anti atmış olur. Lan düşesi de görmedi. Kesin oradan dev goblin gelecek. Atıcısı da var. Atıcısı da var. Çıkmayacak değil mi? Şaka yapıyorsun sen ya.
Yok, yenildik. Son bir şey deneyeceğim. Niye mal mal şeyler deniyorsak? Koruma atacak oraya. Yok, onu da atmıyor. Tenezzül etmiyor beyefendi. Ne diyeyim ben şimdi ya? Şu son gelen birkaç eşleşmeye baksanıza ya. Rezil, rezil. Yemin ederim rezilsin Supercell ya. Patlayın lan. Yine almazdı zaten. Of. Oğlum nefret ediyorum bu oyundan artık. Yani nefret ediyorum ya. Burada mı, videoda mı açsak acaba? Oynasak yenileceğiz zaten. <laughs> Tamam. Mega çekilişli attı. Bir maç onunla oynayacağız. Hadi bakalım, bol şans diyelim. Videodayız diye öpücük atalım. Balon aldı. Biz bina artı kasırga mı alsak diyeceğim de önce bir havaya vuran kart olsun. Avcı alacağım. Zaten avcıyı sevdiğimi biliyorsunuz. Yan taraftan da kendime maçın kendi tarafımdan girmesini istiyorum. Şimdi ne alalım? Çarpma alalım. Onun işine yarar çünkü. Bir sürü de bait kart var. Gerçi oklar mı alsaydık? Daha iyi olabilirdi. Büyücü alacağım bu arada. Aynen. Öldürecek kart yok. Bir sürü de bait kart var. Hem balona da anti. Mini pekka kaldı. Balıkçı. Büyücüyü biz aldık. Mezar taşı mı bomba kulesi mi? Mezar taşı daha iyi olabilir ya. Tekli, gerçi tekliyor evet. Ama işte mini pekka'ya ve balıkçıya da bir şeyler olsun dedim. <laughs> Kapatmamış mıydım ben sesi? Yani bomba kulesini aldı. Paket alalım. Küçük prens için. Biz ne oynayabiliriz acaba? Onu da düşünüyorum. Stein alsak yok. Şöyle bir baskı kartı olsun. Hem büyüsü yok. Domuzcuklar alabiliriz gibi. Elektro devre zor geçeriz.
Top arabası mı alsak? Elektro devo aldı. Tamam, top arabası alalım. Geç kafes sayı güzellik. Yok yok, tamam. Zaten binamız var. Şimdi ne alabiliriz? Atak kartı. Domuzcuklar. Aa, bomba kulesi var. Madenci mi? <laughs> Ne kadar hasara madenci mi alacağız biz? Eyvallah, madenci alacağız. Tamam, bol şans diyelim. Şimdi madenciyle başlayalım. Ney? Biz boşuna mı kart seçtik o kadar? Ne yapıyor bu? Bu ne ya? <laughs> Ne yapıyor bu çocuk ya? Lan keşke kanmasaydık var ya. Blöf yapıyormuş. Çarpma atmayacağım. Mini Pekka'sı var. Aynen, mini Pekka atarsa. Ya biz niye ani tavır yaptık ki? Tam mini Pekka at. Lan. Top arabası mini Pekka'ya vuracak sandım. Çok saçma bir maç geçiyor da. Neyse. <laughs> Gerçi zaten buraya kadar izleyen yoktur. Madenci bir tane vur. Aferin. Şöyle çalıyla yine dürtelim onu biraz.
Excuse me, don't you know who I am?
6. Ne yapıyorsun ya? Bu arada normalde iyi bir oyuncu, hani çok da olmasa da iyi bir oyuncu. Niye böyle yaptığını bilmiyorum şu an. <laughs> Bomba kulesi mi atacak? Aynen. Yok artık ama. O nasıl? <laughs> Avcıyı çıkartsak hemen boş ver. Biraz zorlanalım. Balon atsa diyeceğim. Yok, atmıyor. Binası da çıktı. Şöyle şüpheliyi bırakalım. Şöyle mi? Tamam. Tamam, top arabasını bırakalım. O bir tane vuracak. Acaba onun için bomba kulesi atar mı? Şöyle balıkçıyı arkaya çekelim. Balon gelebilir. Yok, gelmedi.
Yok artık. Sen ciddi misin? Onu bilerek mi yaptı acaba ya? Orada büyük ihtimalle bilerek yaptı da. Helal yani, şaşırdım. Şöyle madenci şüpheli çalı. Zaten şüpheli çalı birkaç saate gidecek. Çok erken bas. Aa yok, hiç erken basmamış. Gayet de zamanında basmış. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle saçma oynarsak yenileceğiz. Tamam, top arabasını oraya çekecek. Mini Pekka öldürecek köprüden. Elektrodev atacak, sonra elektrodev top arabasına gidecek. Yani bir kısma kadar doğruydu. Bu arada alev topu atacak. Hayır hayır. Ya, o balona 5 iksirini yetiştirene kadar. Onu da yetiştiremedi. Vur bir tane daha. Helal lan çalı. <laughs> Hadi iyi oyundu diyelim. Ya sonunda kötü bir maç geçse de yani şu eşleşmeler haricinde güzel bir video oldu. Şu daha önceki eşleşmelere bakın ya. Allah'ım, gördükçe çıldırasım var. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi de o DSD'yi tavsiye ediyorum bu arada. Hadi <laughs> hoşça kalın.